Selam gençler, ben Mert. Bugün sizlere Half-Life'da nasıl bunny yaparsınız onu anlatacağım. Şimdi bunny yapmak oldukça kolay ama ekipman da istiyor tabi. Bende çok sağlam bir klavye var. Razer klavye. Herkese tavsiye ederim. Şimdi bunny yaparken çok fazla klavye tuşlarına abanmamaya çalışın. Bir önce bir kendinize gelin. Fareyi falan fazla hareket ettirmemeye bakın. Sinirlenmeyin. Biraz daha ağırdan alın. Önce bir A'ya basın, D'ye basın. Sonra tekrar D'ye, A'ya. Fareyi de o yöne doğru hareket ettirmeye bakın. Arada bir fare tekerleğini çevirin o sırada. Ardından daha iyi bunny yapabildiğinizi göreceksiniz. Videoda da olduğu gibi. Bir sağ bir sol. Yeni başlayan arkadaşlar ben teknolojiden anlarım tekniğini de kullanabilir fare üzerinde. Daha iyi olacaktır. Bu şekilde şeyden bile ters bunny bile yaparsınız.